Nem oranının yüksek olduğu evlerde genellikle rutubet sorunu yaşanmaktadır. Bir ev için en ideal nem oranı yüzde elli kabul edildiğinde bu oranın fazla olduğu durumlarda duvar diplerinde ya da tavanlarda rutubet görülebilir. Eşyalara ve sağlığa zarar veren rutubete karşı öncelikle evin yapısını değiştirerek önlem alınabilir. İzolasyon konusunda kaliteli malzemeler ile inşa edilmiş evlerde rutubet daha az olur. Sobalı evlerde ise rutubetin görülme riski daha yüksektir. Çünkü genellikle sobanın kullanıldığı odaların kapısı kapalı kalır. Diğer odaların serin, sobalı odanın sıcak olması ev içinde su buharının daha yoğun hissedilmesine neden olur. Bu orantısızlıktan dolayı da kireçli ve badanalı evlerde rutubetten dolayı problemler yaşanabilir. Fark edilmediği durumda çürüme ve küflenme ile sonuçlanan rutubet evinize daha fazla zarar vermesin diye sizler için tavan ve duvar rutubet giderici yöntemleri araştırdık. Bu çözüm önerileri ile evinizi daha ferah tutup rutubet problemlerinden kurtulabilirsiniz. bir. Deniz tuzu. Evdeki rutubet giderici yöntemleri genellikle bodrum katı ve giriş katı sakinlerinin işine yarıyor. Bu katlarda yaşayan kişilerin evlerinde havalandırma imkanı çok kısıtlı olduğu için rutubet olayı sıkça yaşanır. Odalarda ve özellikle de banyoda oluşan rutubete karşı önlem almak için deniz tuzu kullanmanızı tavsiye ederiz. Çünkü deniz tuzunun nemi çekme özelliği bulunuyor. Deniz tuzundan yapılmış dekorlar veya bir kase içindeki deniz tuzu evde rutubete karşı alınacak önlemler arasındadır. iki. Beyaz sirke. Eğer evinizin boyaları rutubet giderici boyalar türlerinden biri ile boyanmamışsa eviniz rutubete çok müsait olabilir. Daha sonra fark edilen rutubetten kalan izlerin temizlenmesi ve kokuyu yok etme çabaları epey vaktinizi alabilir. Bu gibi durumlarda ev hijyeni konusunda başarılı olan beyaz sirke aklınızda olmalı. Çünkü beyaz sirke ile küf ve çürümeden kaynaklanan kokular yok edilebilir. Beyaz sirke kullanılarak rutubeti gidermek için şu adımları izleyebilirsiniz. Bir sprey şişe içinde bir bardak su ve beyaz sirkeyi karıştırın. Bu karışımı rutubetli odalara oda spreyi olarak sıkın ve kurumaya bırakın. Köşelerde oluşan rutubet izlerine de doğrudan uygulayabilirsiniz. Cam önünde oluşan rutubetler için de karışımı sıkıp bez ile silebilirsiniz. üç. Boraks. Boraks kimyasal bir toz maddedir. Pek çok temizlik ürününde az da olsa yer almaktadır. Rutubete karşı da etkili olan boraks çok kolay bir şekilde uygulanarak rutubetin etkilerini yok edebilir. Denemek için yapmanız gerekenler. Öncelikle elinizde eldiven olmasına özen göstermelisiniz. Bir sprey şişe içinde yaklaşık bir yemek kaşığı boraks ve bir litre suyu çalkalayın.
Daha sonra rutubetten şikayetçi olduğunuz alanlara bu karışımı püskürtün. Ortalama otuz dakika bekledikten sonra bulaşık süngeri ile lekeli bölgeleri temizleyin ve küflerden kurtulun. dört numara. Çay ağacı yağı. Rutubetin oluştuğu odalarda ve duvarlarda çay ağacı yağı kullanarak kısa süre içinde hijyeni sağlayabilirsiniz. Bakterilere karşı savaş açan çay ağacı yağı bu defa evinize ferahlık vermeye geliyor. Çay ağacı yağı ile rutubeti evden yok etmek için şöyle bir yol izleyebilirsiniz. iki kaşık çay ağacı yağını bir bardak su içinde karıştırın. Bu karışımı sprey içine alın ve küf rutubet olan bölgeye uygulayın. Bulaşık süngeri ya da nemli bir bez ile rutubetin oluştuğu bölgeyi silmeye başlayın. Rutubetten tamamen kurtulmak için zaman zaman düzenli olarak bu yöntemi uygulayabilirsiniz. beş. Rutubet önleyen tablet. Ev temizliği söz konusu olduğunda firmalar büyük bir hızla sayısız ürün üretmeye devam ediyor. Bu ürünlerden biri de rutubetli evlere şart olan rutubet giderici tablet olarak karşınıza çıkacak. Bu tabletleri rutubet olan odalara koyarak rutubetten kurtulabilirsiniz. Bu tabletlerin özelliklerinden biri de oda içinde oluşan fazla su miktarını önlemesidir. Ayrıca küf ve çürüme kokularına da fırsat vermemektedir. Bu tarz videoların devamı için bizlere abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.